Olay e, geceydi işte saat on buçuk gibi. Bir anda kahveci yatın diye bağırınca zaten her şey oldu bitti.
Siz içeride oyun oynuyordunuz herhalde.
He, oyun oynuyorduk. İçeri girmişler, tarayıp çıkmışlar.
Siz gördünüz mü gelenleri?
Yok.
Bir anda oldu her şey.
Her şey bir anda oldu. Zaten yere attığım gibi kendimi, kurşun buradan girip arkadan çıkmış. Yumurtaları parçalamış. Bir tanesi de topuklu.
Topunuza da mı?
Allah canını almasın seni var ya ha. Ya sen ne yapıyorsun ki bu kadar da şey yaptın yani?
Çok kargaşa yaşandı mı içeride?
Ya işte hiçbir şey
Hiçbir şey anlayamadık diyorsun.
anlayamadık ya.
Peki bunu yapan kim?
Aniden oldu. Zaten yanımdaki de vefat etti.
Niçin?
Yapan iki kişi, biri peçeliymiş.
Beyaz peçeliymiş.
Beyaz peçeli, biri de siyah şapkalı, yüzleri tanınmaz haldeler zaten.
Allah Allah.
Ve birden gelip sivil vatandaşlara direkt hedef gözetmemeksizin ateş ediliyor. Yani orada oturan insanların hepsi sivil. Yani olmayacak bir eylem yani, yapılmayacak bir iş.
Ya bu siviller bilmiyorum aralarında bir şeyler mi var böyle olmuş?
Yani ne olursa olsun neticede
Geçmiş olsun ya.
Hayır canım, aramızda bir şey olması
insanlar yani. İnsan, insan insana bunu
Geçmiş olsun.
imkansız. Devamlı
yapmaz yani.
E tabii o da doğru yani.
gelip gittiğimiz bir yer yani.
Hangi ırka, hangi dine mensup olursan ol, böyle bir eylem olmaz yani.
Ya bunu yapan insan değil, insan olmuş.
Bunu yapan insanlık, yani bu olay insanlık dışı bir şeydir. Yapanlar da insan olamaz yani. Kesinlikle olamaz. Şiddetle de kınıyoruz.
Buradan
Bilgisayarım gitti.
Geçmiş olsun.
sağ.
Bacakta mı sen?
Bacaktan buradan giriyor kurşun, buradan çıkıyor. Eti yakarak.